Yeni videomdan herkese merhaba. Bahçıvanizm kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sansevieria, bilinen adıyla paşa kılıcı veya peygamber kılıcı bitkisi için altın değerinde bilgiler vereceğim. En doğru bilgilere ulaşana kadar araştırma yapıp sizlere sunduğum bu videoyu izlemeden önce sizlerden ricam kısa bir vakit ayırıp kanalıma abone olmanız. Bir sukulent türü olduğu için susuzluğa oldukça dayanıklı bir bitki olan paşa kılıcı için suyu pek sevmez diyebiliriz. Hatta toprağı uzun süre ıslak kaldığında köklerine zarar verebilmektedir. Bu yüzden toprağı kurumadan sulama yapmayın. Özellikle de kış aylarında. Zengin karışımlı toprakları sever. Humuslu, havadar ve geçirgen bir toprakta drenajı iyi olan bir saksıda beslediğinizde çok mutlu olduğunu görebilirsiniz. Geçirgen ve organik bir toprak için ise torf veya Hindistan cevizi torfu yani kokopit içerisine ponza taşı, lav taşı ve perlit gibi materyallerle destekleyebilirsiniz. Bol ışıklı, aydınlık ortamlardan her ne kadar hoşlansalar da az ışıklı ortamlar için biçilmiş kaftan gibidirler. Eğer güzel gelişim göstersin istiyorsanız bol ışıklı ortamda beslemeli, direkt güneş ışığından korumalı, çok ışık almayan bir ortamı yeşillendirmek istiyorsanız da bir paşa kılıcı edinmelisiniz. Nemli ortamı sever. Ancak gelişimi için önemli bir faktör değildir. Normal oda nemi yeterlidir. Sıcaklık konusunda genel kanı bulunduğu ortamın 15 derecenin altına düşmemesi yönünde. Soğuk ortamları pek sevmeyen paşa kılıçları için genel yargı olarak 18 derece ila 25 derece aralığı ideal sıcaklık olarak kabul ediliyor. Paşa kılıçları çok yıllık bitkilerdir. Yaygın olarak yılbaşında çiçek açar. Her yıl farklı dönemlerde açarak uzun süre çiçeklerini koruyabilir. Paşa kılıcı çiçeği güzel bir koku yayarak hoş bir atmosfer sağlar. Çelik alınarak üretimi yapılmaktadır. Yapraklarından birini dip kısmından keserek büyüklüğüne göre 2 veya 3 parçaya, hatta büyük bir yapraksa 5'er santimlik parçalara keserek toprağa dikebilir veya elde ettiğiniz parçaları suda köklendirebilir, saksının dibinde oluşturduğu yeni rizomları yani yavruları birazcık büyüttükten sonra ayırabilirsiniz. Tohumdan üretilebildiği de yazıyor ancak tohum fotoğrafını hiç bulamadım. Batı Afrika'nın ılıman iklim süren bölgeleri paşa kılıcı bitkisinin ana vatanıdır.
Bakımı en kolay bitkilerden biridir. NASA'nın havayı temizleyen bitkiler konulu yaptığı araştırmalarda da en üst sıralarda yer almaktadır. Bir inanışa göre paşa kılıcının boyu 1 metreyi geçtiğinde o insan ev sahibi olurmuş. Bu yüzden yeni evlenen, yeni eve taşınan insanlar için anlamlı bir hediye olabilir. Derin bir saksıya dikmeniz büyüdükçe ağır gelen yapraklarını taşımasında faydalı olacaktır. Mecbur kalmadan saksısını büyütmeyin. Kökleri ne kadar sıkışırsa üremeye o kadar yatkın oluyorlar. Saksısı olması gerektiğinden fazla büyük olduğunda kök gelişimine odaklanacakları için toprak üstü gelişimi yavaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açmayı, eksik gördüğünüz ve eklemek istediğiniz konular hakkında yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ayrıca benim de moderatörlüğünü yaptığım Çiçek Bakımı ve Süs Bitkileri adlı Facebook grubumuza da katılmayı unutmayın.